Evde, yolda, iş yerinde duramıyor, her an gülüyor. Ona göre koronanın ilacı bile bu kahkahalar.
Bu koronaya karşı gülmek lazım, gülmek. Gülmek onlar vücuduna girsin. Korona çıksın.
Bunun yenme şekli var mı? Ben yemeğimle ünlüyümdür, böyle değil. Nasıl yenir?
Ben bir göstereyim mi?
Göster bakayım. Olur. Ay ya. Bak sen benim aradığım adam sensin ha. Nasıl attı ama?
Nasıl götürdü hepsini? Ben yapayım size.
Vallahi yemek yiyişini beğendim.
Buharep çon xeme.
Bir avucu beni yedi, vah bir avucu beni yedi. Ah dedim, ağladım, yaremi ağladım. Ey yar boynuna gidi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşun değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşun değdi. Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel, bölme domdom kurşunu.
Susun! Susun!
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Nazif, Ö S S'yi kaçırdın. Ö S S'yi kaçırdın Nazif.
Ya anasını sikeceğim ya.
Oldu kız delisi, İnşaatta mala vurur bizim gibi amelesi. Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, pelin su eceler, bitince paralar neredeler?
Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya. Manitanın ne işi var bu kroyla?
Aklını seveyim kaç İsmail, mal İsmail, atlı mısın? Yavrum Bağdatlı mısın? Herkes zeka yaşını sorar. Ulan sen bu kadar tatlı mısın? Ulan İsmail, yalan İsmail, yılan İsmail, falan İsmail, filan İsmail, neren İsmail? İsmail, İsmail.
Yeni sınıf arkadaşınız Temmuz. Artık derslerde berabersiniz.
Temmuz mu? Bu ne biçim isim lan? Temmuz diye isim mi olur? Ben de Perşembe.
Ha, espriye geldi ya.
Ya oğlum bir sus ya, Allah Allah, çocuk daha yeni geldi, ne hemen yükleniyorsun?
Bana bak arkadaşım, sen hangi ayda doğdun? Bahse girerim Temmuz ayında doğdun. Ya böyle bir düz mantık olabilir mi ya? Temmuz'da doğunca... Te... Ya buradan ebeveynlerimize sesleniyorum. Biraz yaratıcı olalım. Lütfen. Bak bana, Mart ayında doğdum. Adım Zeki.
다 비켜.
사실 난 무섭다.
내가 먼저 다 두고 봐. 머리 아프다.
Aa ecnebi. Bana bak, bana bana kardeşim bak. Repeat after me. Pushed. Are you Müslüman? Sen yanacak alev al çatır çutur ha cayır ha.
Senin kafanı sikeyim.
저는 얼굴이 작습니다. 봐봐요. 한신아. 얼굴 왜 이렇게 어?
야, 하나 너 얼굴 진짜 작다. 야, 얼굴이 주먹 안에 다 들어가.
당연하지.
아.
곡 제목 짓기. 나 이거 이거 좋아. 곡 제목 짓기.
곡 제목 짓기?
아까 전에 얘가 서핑 얘기했잖아.
어.
근데 그건데 조금 더 힙하게 S U R F I
어.
I
N 하고 이거 이거 짝대기.
없어 없어.
짝대기.
짝대기.
뭔지 알아? S U R F I N 짝대기. 좀 힙하잖아. 에, G를 빼는 거지.
음, 서핑.
어때?
아.
약간 힙하지 않아?
아, 난, 난 좋아.
나도 좋아.
서핑.
사실 뭔 소린지 못 알아들었는데.
응.
좋아.
킹덤 일 등이라는 거야?
야, 여기 내 와. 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 야, 방에 욕조가 있어.
야, 너 나랑 같이 써. 뭐야? 어? 야, 어?
야, 야, 잠시만, 우리 부부 맞잖아.
맞네.
어? 같이. 형부 나가.
형부 나가.
나 형부야?
어.
나 형부?
되게 형도 좋아하고 진짜 친해. 둘이 통화를 맨날 한다니까 진짜. 맨날 통화해.
왜 전화하셨어요?
아, 창민 씨 보고 싶어가지고 제가 전화했어요.
보고 싶었어요?
네네네네. 창민이 뭐예요?
창민이 왔다. 이 카톡이니까. 니 전화니까.
Be giving credit where it's due, cause you don't like pussy in power. Venom. Venom.
No, no, Sumi, no.
No, Changbin. Changbin.
No, no, Changbin, no.
No, no,
no.
N O. No, no, I N O.
Really?
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.